Kripto Paracım kanalından herkese selamlar arkadaşlar. Şimdi sizlere yürüyerek, adım atarak nasıl kripto para kazanabileceğimizi göstereceğim arkadaşlar. Arkadaşlar, daha önce duyanlarınız vardır. E, duymayanlar için de ben biraz bilgilendirme yap-, e, yapmak istiyorum. Arkadaşlar, kripto paralarda walk to earn, yani yürüyerek kazan e, uygulamaları mevcut arkadaşlar. Bununla ilgili bazı kampanyalar yapılıyor ve Sweatcoin de bunlardan bir tanesi. Ben canlı canlı ödeme aldığım için e, bunu sizlere paylaşıyorum ve tabii şunu da belirtmek istiyorum. E, bu videoda belirttiğim ve belirteceğim herhangi bir şey yatırım tavsiyesi değildir. E, bunu yap-, yaparken tamamen sizler sorumlusunuz. Ben sadece sizlere kampanyaları tanıtıyorum. E, onun dışında arkadaşlar, bu zamana kadar e, güzel paralar e, çektim ben Sweatcoin borsasından. E, canlı canlı ben sizlere nasıl çekim yapabileceğinizi de göstereceğim. E, Sweatcoin'in linkini aşağıda bul-, bulabilirsiniz arkadaşlar. Yorumlar ve açıklama ve yorumlar kısmında e, linkini bırakacağım sizlere. Bıraktığım linklerden uygulamayı indireceksiniz arkadaşlar. Her gün e, adım atacaksınız. Normal zaten günlük yaşamınızda da e, yürüyorsunuz ve telefon cebinizde kaldıkça siz para kazanıyorsunuz arkadaşlar. Bu e, attığınız adımlardan e, sizlere bu e, adım atarak e, kazandığınız paraları nasıl e, çekeceğinizi birer birer adım adım anlatacağım. Öncelikle Sweatcoin'i indiriyorsunuz arkadaşlar. Kayıt aşamalarını tamamlıyorsunuz. Ondan sonra Sweat Wallet e, uygulamasını indiriyorsunuz. Bunu zaten e, sizlere yönlendirmesini yapacaktır. Sweatcoin'i indirdiğimiz, indirdiğiniz zaman e, size yönlendirmesini yapacaktır. E, ve normal adım atarak herhangi ek bir şey yapmanıza gerek yok. E, nasıl daha fazla kazanacağınızı da göstereceğim sizlere. Ek olarak bir şey yapmanıza gerek yok. Adım atarak buradan para kazanacaksınız. Ek olarak da arkadaşlar e, Daily iki x Boost, yani yirmi dakika boyunca attığınız adımları ikiye katlayan e, bir olanak var burada. Günlük yirmi dakika boyunca burayı arttırabilirsiniz. Kazancınızı arttırabilirsiniz. Her davetiniz beş tane Sweatcoin e, token e, veriyor arkadaşlar her davetinize. Buradan günlük üç tane video izleyerek ayrı ayrı yine Sweatcoin token, e, Sweatcoin kazanabilirsiniz. Şimdi sizlere adım adım e, nasıl bu Sweatcoin'leri M X C borsasına veya Bybit borsasınaydı sanırım. Ben M X C borsasına çekiyorum. E, nasıl çektiğimi sizlere göstereceğim arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, M X C borsasına geldik. E, ben M X C borsasından Sweatcoin'imin e, yatırım adresini Sweat Wallet'a e, yapıştıracağım arkadaşlar. Bu kodu sizlere nasıl almanız gerektiğini göstereceğim. Arkadaşlar M X C borsasında veya Bybit borsasında da vardı. E, Sweatcoin'in hangi borsalarda listelendiğine e, bakar, bakarsanız e, görürsünüz. Ben M X C borsasına çekim yapacağım arkadaşlar. M X C cüzdanıma geldim. Burada yatırma sekmesi var. Yatırma sekmesine tıklayacağım. E, yatırmaya tıkladık arkadaşlar. E, Sweat yazıyor. E, Sweat şöyle göstereceğim. Şu arkadaşlar Sweat. E, yazımla da göstereceğim. Şimdi sizlere e, arama yerine S W E A T şöyle görmüş olduğunuz gibi e, Sweat, Sweat Ekonomi bu tokenimizi yatıracağız arkadaşlar. Buna tıklıyoruz. Ağı seçin diyor arkadaşlar. Ağı e, Near olarak seçeceğiz. Bu ilk seçenek. E, burayı seçeceğiz arkadaşlar. E, ben şimdi buraya tıklayacağım arkadaşlar. Sizlere benim e, kendi kodum görünmemesi için e, bu aşamayı atlayacağım. Ben şimdi kodumu alıp Sweat Wallet uygulamasına geçeceğim. Evet arkadaşlar, kendi yatırma adresimi aldım. E, yatırma adresi kodumu aldım. Sweat Wallet uygulamasına geldim arkadaşlar. Sweat Wallet uygulaması arkadaşlar, Sweatcoin'den kazandığınız e, tokenları burada biriktiriyorsunuz arkadaşlar. Sweat Wallet'ta eğer e, nasıl bunu indireceğinizi bilmiyorsanız bunun linkini de bırakacağım. E, açıklama ve yorumlar kısmına. E, yine e, bıraktığım linklerden indirebilirsiniz. E, eğer bu Sweatcoin uygulamasında size göstermezse ki e, gösteriyor zaten bu uygulamayı indirmeniz gerektiğini. Şimdi e, nasıl bu Sweatcoin'lerimi çekebileceğimi göstereceğim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi üç nokta sıfır altı gibi bir bakiyem var. Burada transfere tıklayacağız arkadaşlar. Şöyle çizerek gösteriyorum. Transfer diyeceğiz buradan. Transfere tıkladım. Send diyeceğiz. İlk sekme send. Buraya kendi adresimi yapıştırıyorum. Yapıştırdım. E, aratıyorum. E, continue diyorum. E, max diyorum. E, yine continue diyorum. Confirm and e, transfer var burada. Bu e, oku sonuna kadar çekeceğim. Yavaş yavaş çekeceğim. Görmeniz için en aşağıda arkadaşlar bu burayı sonuna kadar çektik. Sending Sweat diyor arkadaşlar.
Ee, başarılı bir şekilde gönderdim. Birkaç dakika içinde hemen düşüyor bu e, Sweatcoin'ler. E, ben düştüğü zaman tekrardan sizlere şimdi göstereceğim. Ve arkadaşlar e, üç nokta sıfır altı çektiğim Sweatcoin geldi. Tabi ufak çaplıydı bu, sizlere göstermelik olarak nasıl çekebileceğinizi e, ve kazancınızı şöyle göstereyim. Sweat üç nokta sıfır altı burada e, çekim kanıtıyla sizlere paylaştım arkadaşlar. Böylece yani arkadaşlar zaten gündelik olarak adımlarınızı atıyorsunuz ve buna ek olarak bu attığınız adımları e, paraya dönüştürüyorsunuz. Kripto para olarak bunları çekiyorsunuz arkadaşlar. Güzel bir kampanya, güzel bir kazanç arkadaşlar. Bir ek gelir, ufak da olsa bir ek gelirdir. Ee, buradan da kazançlarımızı elde edebiliriz arkadaşlar. Tekrardan dediğim gibi. Ee, umarım video hoşunuza gitmiştir. Sizlere e, kazanç sağlayabilmişimdir. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. E, yine Telegram kanalıma girerek bana e, görüş ve önerileriniz hakkında e, paylaşımlar yapabilirsiniz. Bana orada sorular sorabilirsiniz. Merak ettiğiniz soruları sorabilirsiniz. Kampanyalar hakkında, uygulamalar hakkında, kripto hakkında e, yine aynı şekilde yorumlar kısmında da sorabilirsiniz. Benim söylemek istediklerim bu kadar. Hoşça kalın.